Dokuz Eylül Üniversitesi Doçent Yusuf Savran çok kritik uyarı. İtalya'ya göre Türkiye daha ciddi sınav veriyor şeklinde açıklamalarda bulundu. Şimdi onu izliyoruz.
İyi günler sevgili Türkiye. Ben e, Dokuz Eylül Üniversitesi e, Tıp Fakültesi Hastanesi'nde e, pandemi servis sorumlu hekimi Doçent Doktor Yusuf Savran. Bu videoyu e, sizleri pek çok noktada bilgilendirmek ve bir ihtiyaç üzerine e, çekmeye karar verdim. Çünkü maalesef hala halkımızın çoğu e, karşı karşıya olduğumuz tehlikenin farkında değil. Bu e, insanlık tarihinde e, bin dört yüzlü yıllarda e, meydana gelen veba salgını ve bin dokuz yüz doksanlarda ve iki bin on ikide meydana gelen MERS-CoV salgınından sonra e, insanlık tarihinin karşılaştığı en büyük e, tehlikedir. Maalesef hala bunun idrakına varamadık. Bütün dünya burada e, sıkıntıda. Dünyanın en gelişmiş ülkeleri, dünyanın en zengin insanları dahi bu hastalık karşısında çaresiz kalmaktadır. Çünkü e, Covid on dokuz adı verilen e, koronavirüs e, ailesinden e, olan bu mutasyonla ortaya çıkmış virüs daha önce tıp insanlarının, bilim insanlarının karşılaşmadığı ve maalesef henüz şu ana kadar ispatlanmış etkin bir tedavisinin olmadığı e, bir virüs hastalığıdır. Ve tüm dünyada, dünyanın en gelişmiş Avrupa ülkelerinde dahi ciddi e, ölümlere neden olmuştur. Ben e, üzülerek söylüyorum ki hala e, Türkiye bu işin ciddiyetinin farkında değildir. Ben pandemi servisinin yöneticisi olarak e, gözlemlerimi sizlere aktarmak istiyorum. E, İlk vakanın Türkiye'de görüldüğü on bir Mart itibariyle bugüne kadar on beş günlük bir süre geçti. Ve istatistiklere baktığınız zaman maalesef e, hazırlıksız yakalanmış İtalya'ya e, göre e, biz buna hazırlandık diyen Türkiye e, daha ciddi bir sınav vermektedir. Ve vaka sayımız da ölüm sayımız da şu ana kadar İtalyanlardan daha ileridedir. E, bu işi kazasız belasız e, ya da daha az zayiatla diyebileceğim e, atlatan ve işin merkezi
Savran, ben bir aile babası olarak çocuklarımın geleceği için uykusuz çalışıp onları görmemeye katlanıyorsam siz de sevdikleriniz için mecbur kalmadıkça dışarı çıkmayın şeklinde açıklamalarda bulundu. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Lütfen evde kalalım, mecbur olmadıkça dışarı çıkmayalım.